Alo.
Merhaba, ben Hamdi Bey. Yeni bir teklif vermek istiyorum ama Elraenn Bey için yeni bir teklif vermek istiyorum. Garanti veriyorum. Çıkmazsa 10 tane kazı kazan Hamdi Bey olarak kendisine hediye etmek istiyorum.
<laughs>
Ne oluyor şu an lan? Bir dakika dur. Teklif aldık bir dakika.
Diyor ki bir tane kazı kazan yapıyoruz.
Kazı kazan aldın, ne oluyor ya?
Kazı kazan aldım bir anda. Bir dakika dur şimdi.
Ama çıkmazsa 10 tane kazı kazan diyor Hamdi Bey.
Hadi bakalım.
Ama 50 TL atması lazım bir kazı için, biliyorsunuz bu
Ah.
Ha ben para mı atacağım?
oyunun bir kuralı var.
Yok canım, şimdi Elraenn Bey'den de alamayız yani, lütfen Hamdi Bey
Dolandırıldık la.
Ulan ayaküstü yedik ya.
yapmayın.
Ama o zaman heyecanı olmaz.
<laughs> Tamam yolluyorum.
Elraenn Bey'in heyecanlanması için bu teklifi yapıyoruz.
<laughs> Yolluyorum bir saniye.
Yok yok vallahi yapamam, ayıp olur.
İşin ucunda.
Yok yok.
Bir saniye.
Tamam, benim teklifim buydu. İyi yayınlar diliyorum.
Ulan kullan fiyatını öğrenelim diye gittik.
Teşekkür ederim.
50 liramdan oldum ya.
Geldiniz diyoruz.
Aa harbi çıkmış lan bir şey.
Hani ya?
Çıktı 400 lira. Daha yok da 400 çıktı şu an direkt.
Kârdayım tabi lan. 250 koydum. Kârdayım.
Allah'ım Allah'ım. İBAN kesinlikle Elraenn. Hemen İBAN ya da şöyle yapalım. Şimdi biz bu parayı şimdi çok yüksek para kartı size göndermemiz için biz direkt bilet alıp geliyoruz. Bu kartı size <laughs> elden teslim ediyoruz.